Evet sevgili Can Koçum, planlama defterimizdeki bir diğer takip formumuz ise kitap takip haritası dediğimiz bir form. Kitap takip haritası senin elinde bulunan kaynaklarındaki kitaplarının düzenini oluşturabilecek bir kitaptır. Kitap takip haritasında kaynaklarının adını şu sütuna, örneğin A yayını, B yayını, C yayını diye not alıyoruz. Buraya ise çalıştığımız konular. Örnek veriyorum, biyolojiden hücre konusunu çalıştım. Hücre konusunu A yayınlarından bitirdim. B yayınlarından 40 sorum kaldı. C yayınlarına ise başlamadım şeklinde ne yapıyorsun? Kitap takip haritası üzerinde not alıyorsun. Böylelikle amacımız hangi kitabımızda hangi konumuz kaldı şeklinde bir haritalama sistemi ile kitaplarımızdaki dağınıklığı toparlayıp hangi konularda, hangi kitaplarda eksiklik olduğunu görmemizdir. Kaynak konularınızı ve kitap takip haritasını her ders için bir harita oluşturarak oluşturabilirsiniz. Zaten planlama defterimizde her ders için bir harita eklenmiş durumdadır.